Arkadaşlar merhaba. Bugün bilgisayar maldan aldığım T Y T geometri sorusunu çözeceğim. A B C üçgen, F E ve K D'nin e, kesişimi M noktasıymış. A D D C'ye eşitmiş. B E E C'ye eşitmiş. üç tane F M, iki tane M E, M E'ye eşitmiş. Yani buna iki K dersem buna üç K diyeceğim. Yerlerine yazalım. Ve F K'nın uzunluğu dört santimmiş şurası. A B kaç santimdir diye soruyor bize. Şurayı soruyor şöyle. Şimdi arkadaşlar buranın uzunluğu şöyle yapacağım. Şu D ve E'yi birleştireceğim. Burası bire iki ise burası da bire iki şeklinde gidiyor. O halde şuralar şöyle A B ile D E birbirine paralel. iki K'ya dört düşmüşse üç K'ya altı düşecek. Yani D E'nin uzunluğunu altı buldum. Dediğim gibi bire iki şeklinde gidiyordu. O halde bire altı düşüyorsa ikiye on iki düşecek ve cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar.